İşverenler yeni mezunlara genelde dene- deneyim kazanmalarını öneriyor ama son günlerde gençlerin rakibi ne deneyimsizlik ne de yaşıtları, artık gençlerin rakibi yapay zeka. Araştırmaya göre yeni mezunlara yönelik iş ilanları bir senede yüzde otuz üç oranında azaldı.
Staj imkanı arıyorum. Hep koşturuyorum yani bir şeyler de yapay zeka ele geçiriyor yani.
Yeni mezun bundan sonra ne yapacak sorusu gerçekten çok büyük bir endişe.
Çünkü işverenler artık yeni mezunların yerine yapay zeka tercih ediyor. Gençlerin eskiden tatlı rakibi gençlerdi ama şimdi dönem değişti. Artık gençlerin rakipleri yapay zeka oldu.
Bir konuda ihtisaslaşmış ve yapay zekadan daha iyi performans gösteriyor olmanız lazım.
Financial Times'ın araştırmasına göre yapay zeka devrimi yeni mezunların iş hayatına adım atmasını her zamankinden daha zor hale getiriyor.
Çoğu gencimiz kötü duruma düşebilir yani. O da, evet, işsiz kalacak yani.
Yine aynı araştırmaya göre
Yeni mezun iş ilanlarının geçen seneye göre yüzde otuz üç azaldı.
o yüzden de gençler artık bölüm seçerken gelecek kaygısını daha fazla hissediyor.
Tercümanlık düşünüyordum ama yani tercümanlık da biraz yapay zekaya kaldığı için hani böyle biraz daha edebiyat gibi alanlara yönelmek istiyorum.
Bunlardan en ön plana çıkan, en çok kaybolan işler e, editör ve e, tercüman.
İşte bilinçli bir şekilde bölüm yazmak lazım. Baştan, kökten başlayabilecek bir işler bulmamız lazım. Yapay zekaya verilmeyecek sektör seçmeleri lazım.